Merhaba sevgili yengeçler. Kova burcunda doğacak yeni ay başkalarıyla paylaştığınız maddi kaynaklar ve hisseli paralar alanında girişimler yapmanıza imkan verebilir. Sağlığınızla ilgili başarılı tedavi operasyonlar gündeme gelebilir. Sigorta ve benzeri yerlerden gerekli maddi destekleri bulabilirsiniz. Bugün yirmi Ocak iki bin on beş Salı, Mars günündeyiz. Oğlak burcunda ilerleyen ay sabah ve öğle saatlerinde boşlukta olacak. Ciddi ve karamsar enerjiler endişe ve huzursuzluk verebilir. Balık burcunda ilerleyen Mars ve Neptün birleşecek. İçe dönük enerjiler, duygusal kırgınlıklar ve hayal kırıklıkları ortaya çıkarabilir. Sabah ve öğle saatlerinde melankolik duygularla geçmiş konulara yoğunlaşabiliriz. Güneş bugün Kova burcuna geçecek. Sosyal ve toplumsal kavramlar önümüzdeki dönemde daha dikkat çekici hale gelebilir. Öğleden sonra on beşte Ay Kova burcuna geçecek ve on beş on dörtte Kova burcunda yeni ay doğacak. Yeni ayın taze enerjileriyle geleceğimizle ilgili hedeflerimize ve ideallerimize yoğunlaşabiliriz. Arkadaşlıklar ve grup çalışmaları öne çıkarken yeni girişimler konusunda daha hevesli davranabiliriz.
Yengeçler, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz
İlk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz